Evet arkadaşlar, sizlere 2012 senesinde almış olduğum Honda Civic aracımı tanıtmak istiyorum. Gerçi ilk aldığım dönemde video çekip internete koysaydık birçok insana fikir verirdi. Bunun için biraz geç kaldık ama olsun, yine de birazcık tanıtalım. Görmüş olduğunuz bu krom çıtaları aksesuar olarak aldım ben. 4 kapıda da var. Bu kapı kolları zaten standart krom. Yine sunroofumuz var. Aracım Elegance modeli. Evet. Kokpit bu şekilde. Aracım otomatik vites. Dijital kliması var. Yine navigasyonu serviste taktırdım aksesuar olarak. Aracımı 2012 Eylül ayında aldım. Daha 14.000 kilometrede. Evet. Otokoltuğumuz var. Yine fikir vermesi açısından şu şekilde çekelim. Evet, bir de şurayı unuttum. Bunu da yine serviste taktırdım. Mavi Civic yazısı. Yine arkalarda var fakat bunlar ışıklı değil. Evet, çocuklu bir aile olduğumuz için <laughs> arkası biraz karışık. Aracımda bir de film var. Yine bunları da serviste aracı çıkartmadan önce yaptırmış bulundum.
Evet, arka kısma biraz yanaşamıyorum. Garajda araç. Yine bu spoilerde görmüş olduğunuz spoiler serviste takıldı aksesuar olarak. Çamurluklar da yine serviste takıldı. Ön kısımdaki de. <clears throat> Aracı 2 yılı aşkın süredir kullanıyorum. Gerçekten çok memnunum. Yani şurası şöyle olsaydı diyebileceğiniz bir noktası yok diye düşünüyorum. Gerçekten insanı mutlu eden bir araç. Seve seve aldım, seve seve kullanıyorum. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. 2012'lerde bir de şunu söylemek istiyorum. <clears throat> Ayna kapama düğmesi var. <clears throat> Bunlar sadece 2012'lerde var. Standart olarak Elegance. Daha sonra ayna kapama iptal oldu 2013'ten itibaren. Aksesuar olarak verilmeye başlandı. Koltuk ısıtma var. AUX girişimiz. Dijital klimamız. Direksiyonumuz deri. Şu tuşlar çok basması, dokunma hissiyatı çok güzel. Evet, aracımın şu anki yakıt ortalaması 7.3. Yani gördüğünüz gibi dışarısı karlı bir hava. 4 derece hava sıcaklığı. Bu durumda kullandım. 7.3 ideal bir yakıt. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Evet, bir de sunroof'u göstereyim. Evet, şu anki tam göz mesafesinden çekiyorum. Aracın göstergelerini nasıl göründüğüne dair başımı döndürüyorum.
Evet, uçak kokpiti gibi. Araç gerçekten keyif vererek kullanılan bir araç. Teşekkür ederim.